Merhaba aşağılar. Merhaba aşağılar. Sizlerle birlikte yakalanmaz yani saklambaç oynuyor. Sunan ebeyi yakalamaya çalışıyor. Bir çocuğu. Sunan onun yaptığı şeymiş. Birisi nerede saklanıyor? Onu da biliyorum. Oynamıştım bir kere. Ama çok haritasını bilmiyorum. Kötü dedim ki tabi üzerinden birlikte. İlk bu oyunu oynamak istemiştim. Bir kere vurdum, oynayıverdim. Ama çok haritasını bilmiyorum. Aşağılar. Onun için yani çok arayı bilmiyorum için şeyim. Ama ben bu oyunu oynamak istediğim için bu sıra tabi üzerinden birlikte oynuyorum. Ses modunu. Merhabalar abi, sizlerle birlikte aşağıda. Onun önce aç ama aşağıda önce önce adı bir susamış ya, suyu içebilir mi ada? Yaşıyorum buralarını. Adı susamış. Sustum lan. Gel geldim. Allah. Suyumu kattım. Geldim. Kardeşimiz burada duruyor. Adet susadın. Suyunu içti mi daha? Bastık. Ebe bulmuş. Tüh. Artı ses. Yok musun yok değil. Ağzı aldım ben ağzı bakacağım. Yok musun yok. Bu mu sesiydi? Bu haritayı biliyorum diye hatırlıyorum. Ben haritayı bilmiyordum. Hep ben oynayayım. Hiç Allah'ım hiç Allah'ım. Hep ben oynayayım. Hiç olmamıştım bu oyunda. Lütfen. İlk oynadığımda yani ikinci oynadığımda. Ne yapıyor? İnanamıyorum. Ya yapmıyor abone olmuyorsun. İzle, izlemiyoruz lan. on iki on beş kişi izliyor. Paraları toplamaya gidiyorum. Ne yapabilirim? Para kazanarak bir şeyler alabilirim. Aslında para toplayacaksın, bir şeyler alacaksın. Yakalama inşallah bir beni. Bye. Bye. Ben bunun içine gireyim yine biliyorum. Ebe yaptım oraya bakacak gibi görünüyor. Bu çocuğu davet edeceğim. Bu çocuk kısmını mı? E, çocuk çocuk. Bu çocuğu davet edeceğim. Sadece bu biliyor gibi. Onun bu bozluğa doğru gidiyor sana. Buraya gidiyor yakalamak süresini. Aa. Kaç vaktimiz kaldı görecek bizi. Sen çocuğa bak. Ne yapıyor bu çocuk? Duruyor. Böyle mi duracağız? Sen oradan bizi göremeyecek. Ebe misin? Hava mı gidiyor lan? Alsana yağmur yağdı. Alsana ben bir bu ona on iki Haziran'da çektim. Yani nasıl az, az olabilir söylemiş. Ama duruyor. Evet Alsana kaçtım burada. Ne düştüm ben? Ebe orada görüyorum. Ebe yakalaman sağ dostum. Kötü burada Pro A'da var. Onunu bilmem A'da Pro. Allah! İnşallah onu bilmiyordu diyecektim de. Eee, Evci.
Öldürdü. Artık ölsün de. Nereden biliyor lan bunlar? Bu çocuk yine mi bu çocuk? Aynen öldü bu da. <laughs> Yok bu varmıştı can. İki kişi kaldı. Oha nereye? Oha! Oha! Lan bir daha böyle bir tur yaparsam oraya saklanacağım. Lan bu nerede? Oha! Buraya saklanabilir. Orası daha şey üstü buraya gelecek bakacak. Orası daha iyi. Orası daha iyi. Orası ben oraya saklanacağım. Bir daha bu harita sesi neyse. Mesela şuna ben kız oldum. <laughs> Evet mesela. E bir bakalım. Evet bu ebedi. Ee, ben buraya saklandım, anda da saklanacak. Nerede lan bunlar? Nerede lan bunlar? Pes et hadi. Üf da pes et. Ya var pes et. Daha bir sürü video çekeceğim, pes et. Bir gün çok video gelecek, pes et. Etmeyecektim diye etmeyeceğim. Sesim oldu. Ee, Beni kişime vuramayacak. <laughs> Abi bak dediğim gibi buraları arıyor, yapıyor, vuruyor ama ya. Lan düşünüyor bunlar nasıl yer biliyor ya diye düşünüyor. Şimdi gözü gibi oldu. Bu burada. Aa! Ortaya çıkarmış kendini. Onun da. Aa! Ben de böyle yapıyorum. Evet arkadaşlar inşallah. Amin. Amin. Ne abi ya? Olmaz. Olmaz. Bye bye. Bye.
Biraz daha oynayamadı. Bunu güzel bir yer biliyor gibi. Düştü. Düştü ama. Ya abi. Ben yok değil. Parkurda çok iyiyim. Ne gidiyor lan bunlar? Öyle toplam. Oh oh. Hadi kardeş. Bir iki bir iki. Kocaman bizi yakalayacak. O saatte canını seviyorsan vur. Oraya git. Evet ilk ben yapacaksın. Ne? Ne? Ne abi bu? Lan ne? Ne burası? Buraya kadar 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 kadar. Bakın. Bunu görüyorsunuz. Görüyorsun. Hadi sen bak. Adam adam diyor yani. Bye. Yüzde sekiz bunu kat. Bu ses ne lan? Ah. Ebe, ebe. Ebe olma, ebe. Ebe gördüm, ebe gördüm, gel. Kaçırın lan. Bana söyle. Hop daha game üç.
Aşağıya kapıya abone olmayı unutmayın. Ebe nerede? Ya abi. <laughs> Balta. Bom. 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 Yapamadım.
Ebe, ebe. Abi ebe var ebe.
<laughs> Eleklerin lekleri alan düştü. Gelmiş de geri döner <laughs> diyormuşum. Atarım tabii. Oğlum atmasalar mı? Tatil. Tatil atalım.
Tatil, tatil, ta, ta, tatil tatil. Ha tamam. Aman o sesini o sesini. Lan elektronun gelecekleri. Alan asala ben sesindim. Lan lan bay diye bak. Oğlum bak. Lan oğlum bak. Yes. Bir de bayağı hareketli çekiyor. Ondan sonra öldükten sonra yapabileceğiniz mi bakayım? Asla bakın. Bak. Hepsi ölecek. Ebelon baba ebelon. Ne oldu lan?
Hoppa, bir iki bir iki. O canlarım, ne yapıyorsunuz canlarım? Hiç sonra göremiyorduk ya. Hı? Hı? Bye. Gel lan buraya. Hop, bir iki bir iki. <laughs> Aslında aileden olabilirler yani. Görmedim ne anlatıyorsa gördüm. Oraya nasıl çıkacağını biliyorum. Ama inmek mallık. <laughs> İnce ateş oradan görebileceğim. Bakayım orada birisi var mı? Abi gel. Onuncu dur. On yedi. Oh my god. Asar görüşmek üzere, bye bye. Asar görüşmek üzere, bye bye. Ya abone olmayı unutmayın. Seyredin.